Kıymetli dostlarım, Kendinden Emin kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlere Market Simülatör'de mod nasıl kurulur, özellikle ve özellikle hızlandırma modunu nasıl aktifleştiririz onları göstereceğim. Kıymetli dostlarım, öncelikle Google'ı açıyorsunuz ve Google'a Next Nexus Mod yazıyorsunuz. Nexus Mod'a giriyorsunuz. Şu gördüğünüz ambleme gireceksiniz. En üstte çıkıyor zaten. Nexus Mod'a girdiğinizde kıymetli dostlar, burada sadece Market Simulator değil, belki de arayacağınız çoğu oyunların simül-, e, modları bulunuyor, bilginiz olsun. Öncelikle buraya yapmanız gereken siteye üye olmak. Siteye üye olmadan hiçbir şekilde indirim yapamıyorsunuz. Siteye üye olduktan sonra dostlar, ana sayfadayken buraya Market Simulator'sa Market Simulator yazıyorsunuz. İlk çıkan Supermarket Simulator var. Bakın burada farklı Market Simulator oyunları da olduğu için onlar da çıkıyor. Supermarket Simulator bizim oyunumuz bu kıymetli dostlar. Zaten şöyle benden de görerek yaparsanız otomatik bulursunuz. sekiz yüz altmış yedi tane modu varmış. Yani sadece hızlandırma modu değil, inanın birbirinden çok özel güzel modlar var. Ben bunların sadece bir tanesini kullanıyorum. Hızlandırma modunu, diğerlerini ta videonun, e, bölümün ilk bölüm, hatta Market Simülatör'e başlarken söz vermiştim. Sadece bu moddan başka hiçbir mod kullanmayacağımı. O yüzden dolayı başka bir mod kullanmıyorum. Oyunun kendi şeyiyle oynuyorum ben. Ben de sadece hızlandırma modu var. Şimdi dostlar, hatta buraya yeni modlar da gelmiş. Mesela bakın, bu son oyuna gelen güncellemeden sonra bu modlar yoktu. Yeni gelmiş. Şuna bu abi boyaları aslında var ya, modlarla bu oyunu oynasam mükemmel fark ediyor. Gerçekten çok zevkli oluyor da. Bu modları ben en son Market Simulator oyununu bitirmeye yakın son bölümlerde yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Konumuza dönelim. Abi şimdi biz hızlandırma modunu indireceğiz. Ee, şu anda Supermarket Simülatör'e geldik. Supermarket Simulator sayfası açıldıktan sonra popüler kısmına tıkladığınız zaman otomatikman zaten, e, burada görürsünüz. Ama bundan önce, bunu indirmeden önce mutlaka indirmeniz gereken asıl bir program var. Asıl bir mod var. Bunu indirmeniz lazım dostlar. Melon Loader dediğimiz bu modu kesinlikle indirmeden başka bir modu kuramazsınız. Şimdi gelin indirme aşamalarını bir göstereyim. Siteye üye oldunuz. E, Market Simulator yazdınız. Popülere geldiniz. Zaten en baştaki bu modu mutlaka indireceksin. Beblin X yazan modu açıyorum kıymetli dostlar. Burayı açtım. Şimdi dostlar, daha anlamlı olabilmesi için bu şekilde sizler de Türkçe diline çevirebilirsiniz. Şimdi Türkçe diline çevirdikten sonra zaten burada detaylar yazıyor. Kurulum, ondan sonra her şey A'dan Z'ye burada belirtilmiş. Şimdi ben videolu da sizlere göstereceğim. Kafanız karışmasın diye. Yapmamız gerekenler, Dostlar şurada manuel yazıyor. En üst kısımdaki manuele tıkladım. Bu otomatikman indirecek. Daha önce indirmiştim de hadi bir daha indirelim. Yavaş indirme diyoruz. Hızlı indirme paralı oluyor. Siz yavaş indirmeye tıklıyorsunuz ve indirme başlatıldı diyor. İşte burada gördüğünüz gibi şu anda indirmeyi yapıyor. Ben daha önce indirmiştim. Hadi bir daha sizler için indireyim. Sıkıntı yok. Şimdi dostlar en üstte indirdiğimiz klasörü açtım. Burayı komple bakın komple aldım. Komple aldıktan sonra Steam'e geldim. Market Simulator'e sağ tıkladım. Özellikler dedim. İster kütüphaneden ister şu soldan ikisinden birini yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yüklü dosyalara geldim. Gözata geldim ve o kopyaladığım bütün programları buraya yapıştırdım. Ben daha önce yapıştırdığım için şu anda bunu yapmayacağım. Siz buraya bu şekilde komple hepsini yapıştıracaksınız. Şu anda e, bu programların üstüne artık yeni modlar kurabileceksiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra isterseniz geri gelin, isterseniz tekrar buraya Supermarket Simulator yazın. Market de yazsan şöyle otomatik Supermarket Simulator çıkıyor zaten. Ondan sonra tekrardan popülere geldim ve geldim hızlandırma moduna. Bizim için en güzel, en önemli mod gerçekten bu kıymetli dostlar, hızlandırma modu. Özellikle ben videolarda bunu çok kullanıyorum. Hızlı gidiyor. Sizler de sıkılmıyorsunuz. Dostlar bu hızlandırma modu bu şekilde fast forward yazıyor. Yani hızlı demek anlamına geliyor. Buna da tıkladım. İçine girdim. Aynı şekilde bunu da manuel indirdim. Ee, daha önce ben indirdim. Siz indirin. Dur oğlum. Yavaş indirdim. Hadi sizler için bir daha indireceğim. Tamam. İndirdiğim dosyayı açtım. Şimdi burayı iyi seyret. Bir kere daha içerisine girdim. Şimdi kıymetli dostlar bu Beplix'in içine girdim. Burayı, bu ikisini aldım. Okey miyiz? Bu ikisini aldım. En son indirdiğimiz Beplix'in içine tam da buraya yapıştırdım. Bakın burası çok önemli. Bu ikisini buraya Beplix'in içine attım. Okey. Ondan sonra geri geldim. Şu gördüğünüz üç, üç tane klasörü de en baştaki boşluğa, yani en ana sayfamıza tekrardan şöyle bir giriş yapalım. Aman karıştırmayın. Göz ata tıkladığınız son tıkladıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra kurulum tamamlanıyor. Şimdi oyuna geçip göstereceğim nasıl olduğunu. Bir kere daha altını çizerek anlatayım. Burayı çok yanlış yapanlar var. Olmuyor mu olmuyor. Uğraşırsınız söyleyeyim. Dostlar indirdiğimiz Fast forward hızlandırma modunu açtım. Klasörün içine girdim. Tekrar girdim. Bu Beplix'in içine girdim. Burada gördüğünüz iki tane klasörü geldim. Steam'den göz at dedim. Ee, Supermarket Simulator'e. Beplix'e girdim. Bunları buraya yapıştırdım. Bu kadar basit. Bu ikisini buraya yapıştırdım. Bu kadar basit. Sonra geri geldim. Buradan da geri geldim. Burada gördüğünüz üç tane klasörü de tekrardan ana bölüme yapıştırdım. Kapattım, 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 kapattım. Oyun kapalı olacak. Haberiniz olsun. Oyun kapalı olsun. Bu işlemleri yaparken. Şimdi geldik oyunun içerisine bir girelim. Hemen size nasıl kullanılıyor bir göstereyim. Evet dostlar, şu anda oyundayım. Sizlerin de şu sağ üst kısımda gördüğünüz gibi bakın X bir var, gördünüz mü? Şimdi dostlar F dörde bastığım zaman bir buçuk hızlandı. F dörde bir daha bastım, iki katı hızlandı, üç katı hızlandı, beş katı hızlandı. beş katına kadar oyunu hızlandırabiliyorsunuz. F üçe bastığım zaman otomatik normal moda geliyor ve en güzel yönlerinden bir tanesi de hiç kullanmadım daha önce. <laughs> Eksi sıfır beşe de gel çekebiliyorsunuz. Bu da yavaşlatma modu. Şu an bak Polat Alemdar modunda ilerliyor. Bak Cenner'e versem şu anda inan Polat Alemdar tipe bak benziyor da. Hani F üç ile normale çekiyorsun, F dört ile hızını arttırıyorsun, F iki ile de düşürüyorsun abi. Bu kadar basitti dostlar. Umarım işinize yaramıştır. Başka modlarda indirmemi, kurmamı istiyorsanız söyleyin, yardımcı oluruz inşallah. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi ben oyunu kapatmadan yeni bir bölüm çekelim buraya. Hadi bakalım.